Hizbin Hâtimesi. Ey zerrelerden seyyarelere kadar canlı cansız bütün mevcudatı kabzayı tasarrufunda bulunduran yüceler yücesi Rab! Ey hiç açılmaz gibi görünen kapıları sevdiği kulları için peşi peşine, ardı ardına açan müfettihul ebvab! Ey varlığına bir başlangıç ve bir nihayet asla söz konusu olmayıp, eşya ve hadiselere her an hükmeden müsebbibül esbab! Talebinden bile aciz olduğumuz lütuf kapılarını biz naçar kulların içinde aralamanı, dünya ve ukba saadetine vesile olabilecek şekilde sebepleri bizim için de musahhar kılmanı diliyoruz. Bizi sadece senin hoşnutluğuna götürebilecek işlerle meşgul olan, adaletine nihayetsiz güven ve itimat içinde bulunan, senin kapından başka kapılarda dilencilik yapmayan, sana yürekten inanan, senin için olmadıkça insanların arasına katılmayan, hükmüne gönülden boyun eğip yürekten ram olan, birer imtihan vasıtası sayılan musibetlere karşı sabır kalesine sığınan, gece gündüz ulu dergahına el açıp yana yakıla yalvaran, dünyanın dünyaya bakan bütün yönlerinden uzaklaşıp, ahiret iştiyakıyla yanıp tutuşan, hüşyar bir kalple sürekli sana teveccühte bulunan, lezzetleri acılaştıran ölümü her zaman hatırlayıp, davranışlarını hep ölüm ötesi hayata göre tanzim eden bahtiyar kullarından eyle. Ya Rabbena, Resullerin vasıtasıyla bize vaad ettiğin mükafatları lütfet. Bizi kıyamet günü rüsvay ve perişan eyleme. Vaadinden dönmek kendisi için muhal olan yegane zat sensin. Allah'ım, tevfikini refikimiz, sırat-ı müstakimini de her zaman tarikimiz eyle. Allah'ım, bizi hoşnut olduğun maksatlarımıza ulaştır ve tevbelerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki sen, tevbeleri kabul eden, merhameti sonsuz bir Tevvab-ı Rahim'sin. Allah'ım, seninle sabahladık, seninle akşama erdik, senin iznin ve inayetinle yaşar ve yine öyle ölür, neticede de sana döneriz. Allah'ım, bizi hakkı hak görüp ona ittiba etmeye, batılı batıl bilip ondan da uzak durmaya muvaffak kıl. Canlarımızı Müslüman olarak al ve bizi salihler zümresine dahil eyle. Olup biten her şeyin şerrinden bizleri koru, zalimlerin kötülüklerini bizden uzak tut ve bizi müminlerin dualarına ortak eyle.
Allah'ım ümmeti Muhammed'i mağfiret buyur. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in önündeki yolları bir kez daha aç. Allah'ım ümmeti Muhammed'in kalplerini her şeyin en doğru ve en güzel olanına aç. Allah'ım ümmeti Muhammed'i muhafaza buyur. Ey tevbe eden kullarını çok seven Allah'ım! Bize de tevbe yollarını göster ve yaptığımız tevbelerimizi kabul buyur. Ey korku yaşayanlara emniyet vaat eden, bizi de emin kıl. Ey yolunu şaşıranlara doğru yolu gösteren, bize de o dosdoğru yolu göster. Ey dalalete düşenleri hidayet eden, bizi de hidayet buyur ve hidayetimizi artır. Ey rahmet dilenenlerin imdadına merhametiyle yetişen, bizim imdadımıza da yetiş. Ey ümitsizlik yaşayanların biricik reca ve ümit kaynağı, ümidimizi kaybetmekten bizi koru. Ey isyankar kullarına rahmetiyle muamelede bulunan, bizi de rahmetinle sarıp sarmala. Ey günaha düşenleri bağışlayan, bizim günahlarımızı da bağışla. Seyyiatımızı affet ve bizi iyilerle beraber yanına al. Allah'ım günahlarımızı yarlığa, Allah'ım ayıplarımızı ört, Allah'ım kalplerimizi muhafaza buyur. Allah'ım sadru sinelerimize inşirah bahşet. Ey gizli ve sürpriz lütufların sahibi Allah'ım, bizi korktuklarımızdan emin eyle. Ey yüce Allah'ım, işlerimizi kolaylaştır. Allah'ım bizi, anne babamızı ve onların anne babalarını, meşayihimizi, üstadımızı, rehberimizi, arkadaşlarımızı, sevdiklerimizi, yakınlarımızı, toplum ve milletimizi, kardeşlerimizi, üzerimizde herhangi bir hakkı olanları ve bütün ümmeti Muhammed'i mağfiret buyur. Ey nimet ve feyizlerini başımızdan aşağıya sağanak sağanak yağdıran Feyyaz-ı mutlak! Ey Erhamur Rahimin! Rahmetinle bizi bütün bela ve hastalıklardan muhafaza et ve Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve iyilerden iyi, paklardan pak âlü ashabına salat ve selam eyle.